Omkar, Mayura seni de mi davet etti yoksa bedava yemeğe mi geldin?
Sen zengin bir adamsın. Nasıl bu kadar saçma konuşuyorsun? Demek sen de akıldan fakirsin. Maddi olarak fakir olmak sorun değil ama akıldan fakir olmak pek hoş sayılmaz. Nereye düştüm böyle? Mayura yüzümü görsün, hemen gideceğim. Nena ve anneme haber vermeden geldim. Beni bekliyor olmalılar. Eve gidince onlarla kutlama yaparım.
Hiçbir şeyi düzgün yapamıyorsun. Neden hala işten ayrılıp gitmiyorsun? Misafirlerin önünde bizi küçük düşürdün. Bütün halıyı mahvettin.
Yanlışlıkla oldu. Beni affedin lütfen.
Affedilmiş.
Bu herkesin başına gelebilir. Hatalar kibarca konuşarak ve bağırmayarak düzeltilebilir.
Sen kimsin? Kıyafetlerine bakılırsa yemekçi falansın.
Kıyafetler mevsime ve ortama göre sürekli değişebilir. Yani hiç kimseyi kıyafetine göre yargılamak doğru olmaz. Bir de kendine bak, çok iyi giyinmişsin, çok akıllı görünüyorsun ama az önce söylediğin şey ne akıllıca ne de iyiydi.
Ay, kulaklarıma inanamıyorum.
Her kimsen, sana zekamı daha sonra göstereceğim.
İyi misin?
Evet. Sen Mayu'nun arkadaşısın değil mi?
Evet.
Senin gibi bir arkadaşı varsa Mayu'yu merak etmeme hiç gerek yok.
İşan, nasılsın?
Saçın? Çok iyiyim. Sen nasılsın?
Çok iyiyim.
Hey, İşan.
Hoş bulduk.
<laughs> Seni görmek çok güzel. Annen nerede?
Aslında annem geliyordu ama acil bir telefon geldi. Bu yüzden geç kalacak.
Ne? Ama geliyor değil mi?
Tabii ki. Görüşmesi biter bitmez burada olacak.
<laughs>
Geç İşan, Mayura ile görüş.
Evet tabii. Görüşürüz.
Hizmetçilere söyle. İşan ve annesiyle iyi ilgilensinler. En ufak bir sorun bile istemiyorum.
Sen merak etme baba.
Sadece doğum günü kızı kayıp. Nerede Mayura?
Merhaba Mayura. İyi ki doğdun.
Teşekkür ederim.
Mayura, doğum günün kutlu olsun.
Teşekkür ederim İşan.
Harika görünüyorsun.
Teşekkür ederim. Plan tamam mı?
Kesinlikle.
İşan, Bela yengeyi ben hallederim. Sen bir şekilde abimle babamın dikkatini dağıtmaya bak. Omkar'la bu oyunu oynamak için yeterince vaktimin olması gerekiyor. Ve kalbi kırıldıktan sonra da <laughs> ah, çok heyecanlıyım.
Pekala. Saçın, bir sorunumuz var. Annemin arabası yolun ortasında bozulmuş. Siz gidip onu alabilir misiniz acaba?
Tabii tabii, hiç sorun değil.
Önemli bir şey daha var. Annem çok uzun bir süre sonra bir partiye katılıyor. Bu yüzden onu düzgün bir şekilde karşılamalıyız.
Söylemene bile gerek yok oğlum. Gidip onu bizzat alacağım. Bu hazırlıkları sen ve annen için özel olarak yaptık.
Çok teşekkür ederim.
Ben onu alırım. Gel Saçın. Siz partinin tadını çıkarın, tamam mı?
Peki.
Gidelim baba, görüşürüz.
Hadi Saçın.
Ah! Ay, gözlerime inanamıyorum. Kör müsün sen? Ne yaptığına baksana.
Çok özür dilerim.
E senin özrünü ne yapacağım? Kıyafetimi mahvettin. Kurutmam gerekecek.
İyi ki doğdun Mayura.
İyi ki doğdun Omkar. Gelmeyeceksin sanmıştım.
Ben de gelmezsem yanlış bir şey yaparsın diye düşündüm. Bu konuda bir risk alamazdım.
Çok teşekkür ederim Omkar. Hayatımı kurtardın.
Bu senin için.
Bu da senin için.
Teşekkür ederim.
O, Omkar, hediyeleri birlikte açalım mı?
Aa, Mayura, doğum günü partin böyle mi devam edecek yoksa dansı olacak mı?
Evet. E, tabii ki dans olacak. Neden?
Güzel. O zaman çift dansı yapalım.
Olur.
Mayura, bugün doğum günün. Seninle başlayalım istersen.
Peki. Evet. Benim dans partnerim o Omkar.
Dans edelim mi? Hadi Omkar. Üniversitede benimle dans ettin. Bugün de edelim.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.